Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlar, Adilcevaz İlçe Müftülüğümüzce tertip edilen Bir Selam Bir Hikmet programından hepinize hayırlı günler diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, insan nefsi sürekli insana kötülüğü emreder. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği gibi وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِسُوء اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum ve muhakkak ki nefis sürekli insana kötülüğü emrediyor. Fakat Allah'ın rahmetiyle istisna ettiği kullar bundan hariçtir. Kıymetli dostlar, içinde bulunduğumuz Ramazan ayı itibariyle oruç insanın nefsini terbiye eden ilahi bir terbiye metodudur. Yüce Allah Ramazan'da oruçla insana, insanın kendisine malik olmadığını, belki Allah'ın bir memlükü olduğunu, belki hür olmadığını, bilakis Allah'ın bir abdi olduğunu oruç ile bizlere hatırlatıyor, bize tahattür ettiriyor. Kıymetli dostlar, Ramazan-ı Şerif'te insan yemekten, içmekten, şehevi duygulardan, kısacası maddi ihtiyaçlardan uzak durarak bu şekilde kendi iradesini güçlendirir ve bu şekilde ruhunu daha pak, daha münezzeh, daha güzel bir şekilde tenezzüh ettirir. Bu açıdan Ramazan-ı Şerif bizlerin kendi ruhumuzu daha çok temizlemek, maddi ihtiyaçlardan daha çok uzak kalmak ve nefsimizi daha güzel bir şekilde gemlemek, ona bir had, bir sınır çizmek açısından pek çok önemlidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın dua ettiği gibi Rabbena la tekilni nefsi tarfetel ayni ve la ekalle min zalik diye buyurmuştu. Ya Rabbim, beni nefsimle baş başa bırakma. Bir dakika dahi olsa ve bundan daha az bir süre dahi olsa beni nefsimle birlikte yalnız bırakma diye dua etmişti ve biz de aynı şekilde dua ediyoruz. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.